Arkadaşlar, bu videonun tek açış amacım hayatımda ilk kez gördüğüm bir şey düştü. Bir dakika bekleyin. Bunu satayım mı? Bilmiyorum iyi mi kötü mü. Bu ne amına koyayım? Bu ne oldu? 29 vuruyor. Debuff vermiyor ya. Kötü. Kötü bu. Ama ben metal kasacaktım. O yüzden inmiştim. Bir gold. Neyse, ben metal kasmaya devam ediyorum. Hadi bay bay.